Dünya değişiyor. Dünya hızla yön değiştiriyor. Batı'nın ağırlığı çözülüyor. Güç karanlığın içinden doğuya doğru akıyor. Yeni bir çağ başlıyor ve kimse bunu durduramıyor. Asya'nın yükselişi. Ekonomi, nüfus, teknoloji. Teker teker taşınıyor. Yüzyılların merkezi kayıyor. Asya artık sadece bir kıta değil, yeni dünyanın komuta merkezi. Çin, sessiz dev uyanıyor. Çin, önce izledi sonra öğrendi. Şimdi hamlesini yapıyor. Yapay zekadan çiplere kadar dünyanın damarlarını ele geçiriyor. A B D, zirveyi bırakmayan güç. Ama Amerika geri çekilmez bir imparatorluğu ayakta tutmak kolay değildir. Üsler güçleniyor, ittifaklar sertleşiyor. Gerilim artık saklanmıyor. Bu hakimiyet savaşının başlangıcı. Pasifik, sessiz savaş alanı. Gözler görünmeyen savaşta Pasifik Okyanusu bugün dünyanın en tehlikeli hattı. İki süper güç adım adım birbirine kilitleniyor ve her adım kıvılcım demek, kopamayan zincir. Düşmanlar ama bağlılar, rakipler ama mecburlar. Çin ve A B D'yi birbirine bağlayan görünmez zincir, dünya ekonomisinin kalbini oluşturuyor. Bu zincir koparsa gezegen sarsılır. Kırılma noktası Tayvan. Her fırtınanın bir gözü vardır. Bu küresel fırtınanın adı Tayvan. Yaklaşan şey sadece bir anlaşmazlık değil, tarihi değiştirecek bir kırılma. Bu rekabet nereye gidiyor? Çöküş mü, çarpışma mı, yoksa hiç görmediğimiz bir güç düzeni mi? Fırtınanın en sert kısmı daha başlamadı. Türkiye kırılma hattı üzerinde. Ve bu büyük hesaplaşmanın ortasında Türkiye duruyor. Üç kıtanın kesiştiği, hiçbir ülkenin görmezden gelemeyeceği o noktada. Jeopolitik bir kale, aynı zamanda hedef. Dört cepheden darbe, Suriye'den baskı, Akdeniz'den kuşatma, kuzeyde savaş, doğuda yükselen güçler. Türkiye dört ayrı cepheden aynı anda sıkıştırılıyor. Her yön bir tehdit, her adım bir risk. Türkiye'nin cevabı. Ama Türkiye geri çekilmez, tek eksene bağlı kalmaz. Ne sadece Batı, ne sadece Doğu. Türkiye kendi çizgisini, kendi oyununun kurallarını yazıyor. Çok eksenli bir strateji, çok katmanlı bir güç. Peki bu büyük fırtınada Türkiye hangi yolu seçecek? Doğu'nun yükselen blokuna mı yaklaşacak? Batı'nın kopmaz zincirine mi dönecek? Yoksa tamamen kendi jeopolitik kaderini mi inşa edecek? Cevap bölüm üçte Türkiye'yi neler bekliyor?